Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox Studio'yu indirmeyi göstereceğim. Ayrıca kurmayı falan da göstereceğim. Hadi o zaman başlayalım arkadaşlar. O zaman hadi başlayalım arkadaşlar. Sağ üstte Roblox Studio yazıyorsunuz. Sağ üst mü artık ne bileyim. Buradan Start Crack filan burada yazıyor filan. Buralardan girişinizi yapabilirsiniz. Start Rank. Buradan zaten benimkini açıyor. Şimdi size indirme yolunu göstereceğim. Öncelikle hesabınıza giriş yapmanız gerek. Roblox diyeyim buraya. Buraya Roblox diyeyim. Böyle Roblox şeylerine girebilirsiniz. Hesabınıza giriş yapmanız gerekiyor. Büyük ihtimalle benim bu hesapta değildi. Şu hesaba girelim bakalım bir. Roblox Studio mi? Roblox yazıyoruz. Üstte çıkan. Aynen, burası benim hesabım arkadaşlar. Şimdi buradan yapmanız gereken buradan girişinizi yapmak. Hani burada hani bir şey çıkıyor ya. Şifre ve şey diyor. Kullanıcı adını oluşturun diyor. Hani adınızı falan yazın diyor. Buradan yapmanız gereken bir tek o arkadaşlar. Onun dışında mesela atıyorum bir oyuna girdiniz değil mi? Oyunu açmıyor, tamam mı? Buradan üstte hani şey çıkacak. Oyunu açmak için indir tuşuna basacaksınız. Şimdi ben bir dakika bakayım. Burada bakın böyle bir şey diyor. Burada aça basıyorsunuz. Burada bakın şöyle bu çıkıyor abi. Burası şuraya gelmiş bulunmaktayız. Buraya geliyoruz. Buraya geldik değil mi arkadaşlar? Buraya geldik. Buradan profil, herhangi bir oyunu açmak istiyorsunuz değil mi? Buradan geliyorsunuz. Şuraya basıyorsunuz. Giriyorsunuz abi. Oyunuza bu şekilde girebilirsiniz. Profilinizden arkadaşlar. Şimdi diğerine geçelim. Diğerine arkadaşlar. Şimdi bir şey göstereceğim. Özellikle de burada hani Roblox Studio dersleri verecektim şimdi. İlk Roblox Studio dersimizi biraz sonra alacaksınız. Evet arkadaşlar, şöyle bir alana geldik görmüş olduğunuz gibi. Buradan Toolbox diye bir yere geldiniz. Bu Toolbox'tan şöyle şuraya basıyorsunuz. Buradan bakın buraya basıp herhangi istediğinizi koyabilirsiniz. Sonra atıyorum bunu koydum ben. Güzel oldu görmüş olduğunuz gibi değil mi? Böyle bir şeyler yaptım abi. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bir şeyler yaptık. Şimdi size bir şey göstereceğim. Bekleyin. Şöyle bekleyin. Şöyle görmüş olduğunuz gibi burası Roblox Studio'muz açılıyor. Eğer giriş yapmadıysanız girişinizi yapın arkadaşlar. Yine hesabınıza nasıl giriş yaptıysanız yani. Burada hani internet sitesinde az önce hesaba giriş yapın dedim ya. Burada hesaba giriş yaptıktan sonra aynı hesabı buraya gireceksiniz. Atıyorum mesela arkadaşlar şöyle bir şey oldu.
Buradan hani gerçek Roblox'a giremedik, Roblox Player'a. Siz giremediğiniz için buraya herhangi bir oyuna tıklayacaksınız. Hani açıldı Roblox'unuz değil mi? Roblox Player'ınız açıldı değil mi? Yani indirdiniz, açtınız. Hesabınıza giriş yapamıyorsunuz. Şuna basın. Bakın şimdi açıyor buradan. Göstereyim arkadaşlar birlikte size. Bakın gördüğünüz gibi açtı gördüğünüz gibi. Yani böyle bir sıkıntı olursa hesabınıza giriş yaptıktan sonra buraya giriş yapabilirsiniz. Şimdi buradan çıkıyorum arkadaşlar. Bakın hesabım benim burada. Şimdi arkadaşlar yapmanız gereken bir şey kaldı son olarak. Oyunlarınızı arkadaşlar şey mi yapmak istiyorsunuz? Atıyorum oyununuzu aktive edemiyorsunuz. Bir dakika, bir dakika bekleyin. Buradan share buradan kopyalayabilirsiniz. Roblox hani Roblox ana sayfasına insanlara böylece tanıtır arkadaşlar oyununuzu. İkincisi de arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz gibi buradan adını söyleyin. Buradan arkadaşlar bekleyin. Şuradan Save to Roblox ve Publish. Bu Roblox'taki ana sayfayı engeli kaldırır. Oyuna girebilmek için. Bu da Roblox'a atabilmek için arkadaşlar. Burada da oyun sayfaları var. Bakın benim oyunum bu şekilde böyle arkadaşlar. Benim oyunuma gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Benim oyunuma da gelebilirsiniz isterseniz. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı benim videom. Eğer başka Roblox Studio ile ilgili videoyu attığımda bana yorumlarda sorabilirsiniz. Dersiniz işte abi sen bunları nasıl yapıyorsun veya nasıl yapabiliyorsun? Yani böyle sorular gelebilir vesaire, nasıl yapıyorsun gibi sorular gelirse ben direkt yardımcı olurum arkadaşlar. Neyse, görüşmek üzere. Bay bay.